Sen bana yetkili birini bağla ya.
Şu anda en yetkili benim efendim.
Bana müdürünü bağla, müdürünü. Ben seninle konuşmak istemiyorum.
Peki, aktarıyorum. Burada paket aşımı yapılmış.
Ya bana sen üstünü bağla, üstünü, yetkiliyi bağla.
Beyefendi, ben şirketin Türkiye CEO'suyum.
Bak diyorum, müdürün kimse onu bağla bana diyorum.
Peki, daha yetkili biri ama biraz bekleteceğim ben sizi.
Tokyo uçağı havaalanımıza iniş yapmıştır. Attention please.
Beyefendi, şirketimizin ve iletişim ağımızın kurucusu Hidetoshi Bey'e veriyorum ben.
Ya paket paket deme Hidetoshi, bana müdürünü bağla kardeşim sen. Kimse en yetkili bana, sen onu bağla ya. Onunla konuşacağım.
Siddhartha 42 bir müşterimiz sizinle konuşmak istiyor.
Dinliyoruz Houston. Siddhartha, benim 3 lira fazla gelmiş olurum. 3 lira. O 3 liralık fazla sinyalle kim aranmış bir bak bir. Houston, onu buradan göremiyorum, tamam. Tamam değil Siddhartha, sen beni yetkiline bağla. Üstüne bağla sen beni. Ben seninle konuşmayacağım. Ebesininki Houston yani, kalmadı bir şey.